BTV ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Bugün Fenerbahçe Stuttgart maçının analiziyle sayın yönetmenimiz Eren'le beraberiz. Eren, hoş geldin.
Hoş bulduk Mehmet.
Fenerbahçe için çok kritik bir maç. Avrupa yolunda 3. maçına çıkıyor Fenerbahçe.
Evet.
Biz bir muhtemel 11 dizdik. Fakat Fenerbahçe için bir muhtemel 11 söylemek şu an için zor.
Evet. Evet.
Özellikle ileri dörtlüde Tedesco çok fazla değişikliğe gitti. Sen nasıl bir 11 bekliyorsun Fenerbahçe Stuttgart karşısında hangi 11 ile sahada olmalı?
Ya bence Fenerbahçe böyle çıkmayacak. Çünkü kaleci Ederson'un sakatlığı belli değil. Ayak bilekliğinden bir sakatlığı vardı Ederson'un. Fakat ben maça yetişirse maça önemli katkılar yapabileceğini düşünüyorum. Hatta benim yaptığım muhtemel 11'e de bakalım. Eğer Ederson iyileşirse ben kalede Ederson'u bekliyorum. Montella'nın oynattığı gibi 4-6-0 şeklinde oynamamızı bekliyorum. Çünkü Stuttgart'ın yani klasik bir Alman takımı olduğunu unutmayalım. Rakibi kendi alanından ziyade ön baskıyla karşılıyor. Savunma dörtlüsü dışında 4-2-3-1 oynuyor onlar da. Oyuncularıyla bizim oyuncularımıza baskı yapacaktır ki zaten dizilişleriyle rakibin dağılımına göre diziliyorlar. Yani 4-2-3-1 oynuyorlar ama Atakan'la Stiller oynadığında genelde işte bizim Fred'le İsmail'i tutacaklardır büyük ihtimal. Adam adama oynamaya çalışacaklardır. Yani topu rakibe bırakan bir takım değil Stuttgart ki ligde de saldırgan futboluyla da şu an 3. konumdalar. Benim 11'im bu. Buraya Talisca'yı koyma sebebimden biri de ikinci yarı En-Nesyri değişikliğiyle Asensio buraya gelir. İşte En-Nesyri gelir. Dorgeles Kerem de burada olur. İşte Talisca yerine de En-Nesyri'yi sokabilir ikinci yarı Tedesco. Böyle bir değişiklik yapabilir ama muhtemel 11'imiz de böyle. Fas milli takımdan da iyi döndü En-Nesyri. Aynı şekilde Nelson Semedo da Portekiz milli takım maçında asisti var. Tarık Çetin oynayacaktır. Büyük ihtimalle riske edeceklerini düşünmüyorum Ederson'u. Kanat organizasyonumuz da çok önemli. Çünkü Stuttgart önde baskı yaparken bekleriyle beraber ataklara katılacağı için bu alanlarda, bu zonlarda boşluklar bulmamız muhtemel. O yüzden Archie Brown'un bildirimleri, ondan sonra Semedo'nun bindirmeleri gol yollarında bize etkili olacaktır diye düşünüyorum Mehmet.
Peki sen de bahsettin. Stuttgart takımı topa sahip olmayı çok seven bir takım.
Evet.
Topu kaybettiklerinde de direkt olarak baskın preslerle topu kazanmaya çalışıyorlar 3.
Evet.
bölgede, ön bölgede.
Evet.
Bu baskılarda Fenerbahçe savunmasında özellikle Oosterwolde'nin top kaybı yapma ihtimaline karşı Fenerbahçe nasıl bir önlem almalı? Bu baskılardan nasıl kurtulabilir Fenerbahçe?
Oosterwolde aslında sol bek. Orijinli sol stopere evrilmiş bir oyuncu. Fakat Oosterwolde hücumsal anlamda da özellikleri var. Geçen sene Union Saint-Gilloise'a attığı gol gibi. Oosterwolde'nin bu zaman zaman hava toplarındaki zafiyetinden rakip yararlanacak. Fakat muhtemelen 11'e de geliriz. Stuttgart'ın Demirovic var. Stuttgart'ta en önemli oyuncularından biri, Alman liginde de iyi performans gösteriyor. Gol yükünü çeken bir oyuncu. Demirovic'in yokluğu Fenerbahçe için bir avantaj olabilir. Thomas'la Deniz yer değişebilir bu 11'de. Solda Livling diye bir kanat oyuncuları var. O da sakat. Yani Fenerbahçe bunları avantaja çevirebilir. Savunma önünde Oosterwolde'nin yükünü de hafifletebilir bu Demirovic'in yokluğu. Senin sorduğun soruyu şöyle çevireyim Mehmet. Archie Brown'un yaptığı ataklardan doğan boşluğu Oosterwolde ile kapatmamız gerekiyor. Oosterwolde'nin hava zafiyeti var fakat Oosterwolde aslında bir süpürücü, yani müdahaleleri iyi bir oyuncu. Stuttgart'ın da oyun akışındaki kenar organizasyonları önemli. Ceza sahasındaki toplam dokunuş sayıları 2 veya 3. Yani bu da kenar organizasyonlarına çalışan bir takım olduklarının göstergesi bence.
Fenerbahçe Tedesco yönetiminde yalnızca bir mağlubiyet aldı. Dinamo Zagreb deplasmanında 3-1'lik bir mağlubiyet.
Evet.
Fakat oynadığı oyunla kimseyi tatmin edemedi. Ve oynadığı oyunda şunu gördük Fenerbahçe'nin özellikle 60. dakikadan sonra fiziksel olarak takımın düştüğünü ve öndeyse geri çekildiğini veya gerideyse baskı yapamadığını gördük. Stuttgart'ta da aksine fiziksel olarak 90 dakika boyunca diri kalan bir takım. Özellikle Mönchengladbach, Köln, Heidenheim maçlarını o 80. dakikadan sonra bulduğu gollerle kazanmış bir takım. Bu fiziksel düşüşün Fenerbahçe için bir dezavantaj olduğunu düşünüyor musun?
Fenerbahçe'nin Karagümrük maçı var Mehmet. 2-1 kazanmış olmasına rağmen seninle beraber maçı izlediğimizde Fenerbahçe'nin 60. dakikadan sonra bir kopuş vardı. Bir fiziksel bir kopuş var Fenerbahçe'de. Bu da sezon öncesi yüklenmelerin doğru yapılmadığı anlamına geliyor. Çünkü ligde rodaj vardır. Hani arabalarda rodaj süresi vardır. Hani belli bir kilometreye kadar sıfır arabalarda. Fenerbahçe'de rodaj çok uzun sürüyor. Yani fiziki Fenerbahçe tam bir takım olmuş durumda değil. Fenerbahçe'de rodajı sona erdirmek için tabii ki Tedesco'nun kendi antrenmanları vardır, kendi yöntemleri vardır. Fakat takımın bir takım olabilmesi için öncelikle takım disiplininin sağlanması gerekiyor. Takım disipline uymayan oyuncuları zaten kadro dışı bırakıldı. Bunun dışında Fenerbahçe nasıl bir önlem alabilir bununla yönelik? 60. dakikaya kadar benim 11'imi de verebilirsek. 60. dakikaya kadar santraforsuz oynayıp rakip yorulunca da işte bir En-Nesyri hamlesi olabilir belki Talisca'nın yerine. Stuttgart'ta da Fenerbahçe'de ortak bir sorun var. O da adam adama savunmaların yapılamaması, duran top organizasyonları. Özellikle Fenerbahçe'de de bu şekilde goller yedi. Ligde de yedi, Avrupa'da da. Ama bu Stuttgart'ta gerçekten bir zafiyet. Çünkü formasyona bağlı kalamamalarında, esneklik göstermelerinde sebebi bu.
Peki sen de söyledin, maçın kilit noktası duran toplar olabilir. Fenerbahçe de şu ana kadar bu sezon duran toptan gol atamadı penaltı haricinde. Peki maçın kilit ismi kim olur Fenerbahçe adına Stuttgart karşısında?
Bence maçın kilit ismi orta saha dizilimine göre değişebilir ama ben burada İsmail Yüksek'in kilit adam olacağını düşünüyorum. Niye? Çünkü fiziksel anlamda Fenerbahçe'yi ayakta tutacak isimlerden biri olacaktır. Eğer Fenerbahçe fiziksel anlamda top kaptırmayıp, çünkü Stuttgart ikinci bölgede top, ikinci bölge diyelim, bu zonda topları kapıp kenar organizasyonlarıyla Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci vardı. Bunları yapan. Jorge Jesus döneminde kısmen yaptığı kadroya giremiyordu ama İsmail Kartal döneminde Fenerbahçe'de bir pas diyelim buna. Kenar orta demeyelim de pas. Hani çaprazdan veya aldı at derecesine paslar. Stuttgart takımı çok yapıyor.
İyi de yapıyor. Zaten ilk maçlarında da böyle kazandılar. Böyle kenar organizasyonlarıyla da kazandılar. Fenerbahçe'nin bence kilit adamı İsmail olmakla beraber kanatlardaki boşluklarında bence kilit adamlardan biri Archie Brown da olabilir. Çünkü Archie Brown'un da ofansif özellikleriyle Stuttgart defansını yoracağını düşünüyorum. Çünkü Stuttgart defansında bekler de hücuma çıkacağı için orada bir geniş zonlar olacaktır. Eğer bu maçta Fenerbahçe kenarlardan iyi gelebilirse ve forvetsiz oynayabilirse Kerem'in de bu zonlardan faydalanabileceğini düşünüyorum. Şöyle yapalım. Yani 4-6-0 oynarsa Fenerbahçe zonlardan Kerem'in faydalanması gerekiyor. Savunma arkasına atılacak toplar da çok önemli. Hatta bence Fred olmasa o bölgede Asensio zaten Zagreb maçında da regista olarak kullanıldı ve %100'lük bir pas isabet oranı yaptı o maç. Savunma arkasına atılacak toplara rejistalık yapabilir diye düşünüyorum.
Peki oyunculardan bahsetmişken bir de Tarık tarafına bakalım. Tarık ligde iki maçta da forma giydi, ligde oynanan son iki maçta da forma giydi. Karagümrük maçında yediği gol biraz tartışıldı ama genel olarak performansı Fenerbahçe taraftarı tarafından beğeni topladı. Sen ciddi bir tehdit olarak görüyor musun Ederson'un oynamamasını, yoksa Tarık da bu maçı çıkartabilecek bir kaleci mi?
Ya Tarık'ın Karagümrük maçındaki yediği gol Avrupa'da yenmeyecek bir gol. Avrupa'da kolay kolay böyle tolere edemezsiniz. Yani Tarık'ın yerine Ederson olsa tabii ki de daha iyi olur. Çünkü Ederson'un ayakla oyun kurabilme yeteneği var. Tarık'ta henüz onu biz göremedik. Samsun maçında iyi oynadı ama Karagümrük maçında da kısmen iyi oynadı diyebiliriz ama o yediği gol yani kapattığı köşeden yemesi açıkçası kafamda bazı soru işaretlerine neden oldu benim. Ama onun dışında Tarık bence İrfan Can Eğribayat'tan ikinci kaleciliği aldı diye düşünüyorum.
Peki oyuncu tarafından bir de Stuttgart tarafından bakalım.
Tabii.
Senin de biraz önce söylediğin gibi Demirovic ve Leweling bugün bu maçta kadroda olmayacak.
Değil mi?
Sakat iki oyuncusu da ve Stuttgart tarafının en çok gole Stuttgart'ın en çok gole katkı veren iki oyuncusu bugün yoklar.
Muhtemelen 11'i verelim.
Onların yerine biz Deniz ve Führiş'i koyduk muhtemelen 11'imize ama burada sence en büyük tehdit kim olur? Savunmada Assignon var. O da Galatasaray'ın bir dönem istediği bir sağ bekti. Mittelstadt var. O da hücumu seven bir sol bek. Sence Stuttgart'ta en dikkat etmemiz gereken oyuncu hangisi?
Bu muhtemelen 11'imizde Hendricks var ama Chabot da olabilir muhtemelen 11'i. O da galiba bir sakatlığı vardı veya formsuzluğu vardı. Mittelstadt Alman milli takımının sol beki. Nübel baskılara karşı biraz zayıf kaleci demeyeyim de yani bazen hatalar yapabiliyor. Yani Nübel'e hani bizim ön alanda presimiz zaten benim 11'imde Kerem'i koyma sebebim ön alan presi yapabilen oyuncularla yönelik ben bir 11 yaptım. Onun dışında Mittelstadt ve Assignon kanatlardan bizi zorlayacaktır. Özellikle ön baskı kapılan toplarda ikisini de hücumlar yapacak. Orta sahaya gelecek olursak Andreas ve Stiller. Stiller biraz da Galatasaray'daki İlkay Gündoğan gibi oyun kurucu, iki yönde oynayabilen bir oyuncu. Andres de orada bizim milli takımdan oyuncumuz Atakan da olabilir. Aynı zamanda Stuttgart'ın kaptanı. Ama ben Andres'i koymayı tercih ettim. Çünkü Andres hem oyunlardaki kafa toplarıyla bu oyunun avantajını iyi kullanabilen, orada artı bir adam olmayı becerebilen bir oyuncu. Thomas ve Deniz, senin de bahsettiğin gibi Demirovic'in sakatlığında oraya Thomas ve Deniz. Deniz'in 10 numara özelliği var, Thomas'ın da 10 numara özelliği var ve oynamışlığı da var. Sol kanatta Livling sakatlandı. Führich de çünkü sol kanat rotasyonunda başka bir oyuncusu yok Stuttgart'ın. Bonani var. O da sezon başında Fransa Nice'ten geldi. Onda tekniği iyi olan ve ortalarıyla fark yaratabilecek bir oyuncu. Forvet'i besleyebilen bir kenar oyuncusu. Stuttgart bir adım önde görünüyor ligdeki formları ve oynattıkları sisteme göre. Ama ben maçın berabere biteceğini düşünüyorum.
Peki sen tahminini yapmışken şuraya da gelelim. Olası bir puan kaybında veya maçın kaybedilmesi sonrasında Tedesco ile yollar ayrılabilir mi? Ayrılmalı mı? Gerçi Saadettin Saran basın toplantısında Tedesco'nun daha yeni olduğunu ve zamana ihtiyacı olduğunu söylemişti ama bir mağlubiyet Tedesco ile yolların ayrılmasını gerektirir mi?
Şöyle, Tedesco'ya zaman verilecek dendi ama zaman da süresi verildi. Yani sonsuz bir zaman verilmedi. Sonuçta hani hiçbirimizin burada normal bir iş yerinde bile hata yapsanız sürekli kovulursunuz. Aynı şey Tedesco için de geçerli. Tedesco'nun da kalan maçları da verirsek onların üzerinden değerlendirelim. Fenerbahçe'nin Avrupa yolculuğunu hem de Tedesco'nun Fenerbahçe'deki geleceğini tabii ki de. Bu Stuttgart maçı Tedesco'nun son maçı olmaz. Çünkü Fenerbahçe'nin ilk hedefi ligde başarı elde etmek.
Kalan maçlarda ekrandayken şunu da sorayım. Fenerbahçe Stuttgart maçından bir puan kaybıyla dönerse kalan maçlardaki şansını nasıl görüyorsun? Fenerbahçe Stuttgart maçındaki puan kaybından sonra Avrupa Ligi'nde son 24'e kalabilir mi? Kalamaz mı?
Ya Fenerbahçe Stuttgart'tan bir puan kaybı yaşarsa burada zayıf halka Victoria Pilsen ve Brann gözüküyor. O da Glip'le aynı ligde Brann ikinci sırada. Birinci sırada Glimt var, Galatasaray'ın rakibi. Burada ben Victoria Pilsen ve Brann maçında 3 puan diyebilirim. Onun dışındaki karşılaşmalara kuşkuluyum. Yani özellikle Aston Villa maçında Fenerbahçe puan alamaz bence. Ya Fenerbahçe buradan Victoria Pilsen'den 3 puan alır. Ferencvaros'tan 3 puan alır. Brann'dan zaten Türk takımlarının Norveç deplasman karnesini biliyoruz. Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın ve Fener'in. Brann'a ben 0 yazayım. Çünkü Aston Villa maçında Fenerbahçe Kadıköy'de İngiltere takımlarına karşı fena bir istatistiği yok. Manchester'ın 2016'da Musa Sow'un röveşatası var.
Röveşata golü vardı.
Onun dışında Tuncay'ın hat-trick'i var. Yani Fenerbahçe Kadıköy'de İngiliz takımlarına karşı bir üstünlüğü var. Yani bunu kullanabilir. Taraftar desteğiyle bunu aşabilir. Ama Avrupa Ligi'nde favorilerinden biri bu arada Aston Villa. O anlamda 1 puan yazıyorum ben Aston Villa'yı. Çünkü tehlikeli bir takım. Yani sağa sola belli olmaz. İngiliz takımı olduğu için de Fenerbahçe'nin buradan galibiyetle ayrılma ihtimali var. Bence Fener'in ilk 24'e kalma maçı Aston Villa maçı olur. Oradan gelecek puan veya puanlar 24'e kalmasında etkili olur diye düşünüyorum. Çünkü bunun öncesinde Brann maçı belirsiz. Ferencvaros evinde oynuyorsun ama Ve Steaua Bükreş deplasmanından da berabere döneriz diye düşünüyorum.
Evet, bir skor tahmini alalım senden son olarak Fenerbahçe Stuttgart maçı için.
Fenerbahçe evinde oynayacağı için bir avantajı var fakat bu avantajı kullanabilmek için Tedesco'nun doğru 11 ile doğru analizle sahaya çıkması gerekiyor. Forvetsiz bir sistem mi olacak, Ederson mu oynayacak, Tarık mı oynayacak? Tarık'la oynarsa ben Fenerbahçe'nin 3-1 mağlup olacağını düşünüyorum. Eğer Ederson geçerse kaleye berabere 1-1 berabere kalacağını düşünüyorum Fenerbahçe.
Ben de Fenerbahçe'nin bu maçta maalesef puan kaybedeceğini düşünüyorum. 1-1 olabilir senin dediğin gibi. Evet, programımızın sonuna geldik. Son olarak söylemek istediğin bir şey varsa seni alabiliriz.
Arkadaşlar, ben ilk defa kamera karşısındayım. Biraz heyecanlanmış olabilirim. Sürçülisan ettiysek affola. BTV kanalımıza abone olup yorum yazıp bize destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.